Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız çok değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye ekonomisi büyüdü. Evet, bir son dakika gelişmesi, Türkiye ekonomisi büyüdü. Üçüncü çeyrek büyüme rakamları açıklandı değerli izleyicilerimiz. Son dakika haberine göre Türkiye İstatistik Kurumu üçüncü çeyrek büyüme rakamlarına ilişkin verileri açıkladı. Türkiye ekonomisi 3. çeyrekte %6.7 oranında büyüdü değerli izleyicilerimiz. Gayri safi yurt içi hasıla 2020 yılı 3. çeyrek ilk tahmini zincirlenmiş hacim endeksi olarak bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %6.7 arttı. Finans ve sigorta faaliyetleri 2020 yılı 3. çeyreğinde %41.1 arttı. Gayri safi yurt içi hasılayı oluşturan faaliyetler incelendiğinde 2020 yılı 3. çeyreğinde bir önceki yıla göre zincirlenmiş hacim endeksi olarak finans ve sigorta faaliyetleri %41.1, bilgi ve iletişim faaliyetleri %15, sanayi %8, inşaat %6.4, tarım %6.2, diğer hizmetler faaliyetleri %6, gayrimenkul faaliyetleri %2.8, kamu yönetimi, eğitim, insan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetleri %2.4 ile hizmetler %0.8 arttı. Mesleki, idari ve destek hizmet faaliyetleri ise %4.5 oranında azaldı. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla zincirlenmiş hacim endeksi bir önceki çeyreğe göre %15.6 arttı. <clears throat> Takvim etkisinden arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla zincirlenmiş hacim endeksi 2020 yılı 3. çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %6,5 oranında arttı değerli izleyicilerimiz. <coughs> Evet, gayri safi yurt içi hasıla 2020 yılının 3. çeyreğinde cari fiyatlarla 1 trilyon 419 milyar 483 milyon TL oldu değerli izleyicilerimiz. Üretim yöntemiyle gayri safi yurt içi hasıla tahmini 2020 yılının 3. çeyreğinde cari fiyatlarla bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %22.6 artarak 1 trilyon 419 milyar 483 milyon TL oldu.
Gayri safi yurt içi hasılanın 3. çeyrek değeri cari fiyatlarla ABD doları bazında 197 milyar 377 milyon olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu 3. çeyrek büyüme rakamlarına ilişkin verileri açıkladı. Türkiye ekonomisi 3. çeyrekte %6.7 oranında büyüdü. Bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız.